kırk yaş üstü erkeklerin yüzde yetmiş üçünün kan dolaşımının tehlikeli derecede yavaş olduğunu biliyor muydunuz? Ve hiçbir fikirleri yok. Yorgunluklarının sadece yaşlanmadan kaynaklandığını düşünen başarılı, aktif erkeklerden bahsediyorum. Yataktaki sorunlarının sebebini strese bağlayan erkekler, tansiyon hapı alıp yeter artık diyen erkekler. Hepsi yanlış, tamamen yanlış. Merhaba, ben otuz iki yıllık deneyime sahip damar sağlığı uzmanı Doktor Michael Harrison. Erkeklerin kan dolaşımını doğal yollarla iyileştirerek canlılıklarını yeniden kazanmalarına yardımcı olurum. Ve bugün büyük ilaç şirketlerinin her ne pahasına olursa olsun saklamak istediği bir gerçeği ortaya çıkaracağım. Size Phoenix'li elli iki yaşındaki inşaat yöneticisi Robert'tan bahsedeceğim. altı ay önce nefes nefese kalmadan bir kat merdiven çıkabiliyordu. Karısı onu yıllardır enerjik görmemişti. Doktoru ilaçlarının üç katına çıkarılmasını istiyordu. Ancak Robert her şeyi değiştirecek bir şey keşfetti. Çoğu erkeğin tamamen göz ardı ettiği, belirli meyvelerle yapılan basit bir günlük ritüel. Peki ya bugün Robert oğluyla birlikte beş kilometre koşuyor, tansiyonu otuz puan düştü. Peki ya eşi, şunu söyleyeyim, değişikliklerden çok memnun. Ama Robert'ın dönüşümünde beni en çok şaşırtan şey şu oldu. Daha önce her şeyi denemiştim. Mucize vaat eden pahalı takviyeler, hiçbir şey. Kendisini bitkin bırakan aşırı diyetler, başarısızlık. Hatta riskli cerrahi operasyonlara girmeyi bile düşündü. Daha sonra bu yedi meyveyi keşfetti ve on dört gün içinde kendi doktoru bile kan testi sonuçlarına inanamadı. Doktorunuzun size söylemediği gerçek. Doktorunuzun size söylemediği şey budur. Damarlarınız ve atardamarlarınız sadece birer kanal değildir. Bunlar doğal yollarla onarılabilen, yenilenebilen ve açılabilen canlı dokulardır. Kan serbestçe aktığında oksijen her hücreye dolar. Enerji tekrar akmaya başlar. Sis dağılıyor. Performans her açıdan geri dönüyor. Peki trafik yavaşladığında ne olur? Kirli yağla Ferrari kullanmaya çalışmak gibi bir şey. Her şey acı çekiyor. Beyin bulanıklaşır, kaslar ağırlaşıyor, kalp normalden daha fazla çalışır. Ve evet, en mahrem anlar bile hayal kırıklıklarına dönüşebiliyor. Kötü dolaşımın gizli ekonomisi. Kanınızı kelimenin tam anlamıyla kaynatacak bir şey paylaşmama izin verin. kırk yaş üstü ortalama bir erkek dolaşımla ilgili sağlık sorunlarına yılda dört bin iki yüz dolar harcıyor. Tansiyon ilaçları, kolesterol ilaçları, enerji takviyeleri, o küçük mavi haplar. Hepsi hızla birikiyor.
İlaç endüstrisi dolaşım sisteminizdeki bozulmadan faydalanıyor. Yenilgiyi kabul edeceğinize inanıyorlar. Peki ya size haftada otuz dolardan az bir ücret karşılığında bunu yapacağınızı söylesem? Kahvehaneye birkaç ziyaretin bedeli. Kan dolaşımınızı otuzlu yaşlarınızdan beri deneyimlemediğiniz seviyelere doğal yollarla geri getirebilirsiniz. Geleneksel tıp size semptomları maskeleyen ilaçlar reçete edecektir. Binlerce dolara mal olacak işlemler önerecekler. Ama doğa çözümü çoktan hazırlamış. Çığır açan araştırmalarla desteklenen yedi özel meyve Harvard, Johns Hopkins ve Cleveland Clinic'ten. Bu, yıllardır süren damar hasarını tam anlamıyla tersine çevirebilir. Konuya daha derinlemesine girmeden önce şunu bilmem gerekiyor. Bugün bizi nereden izliyorsunuz? Lütfen aşağıya şehrinizi ve yaşınızı belirtin. Yorumların hepsini bizzat okurum. Ve bu hafta dolaşımımı geri kazandırmak için ücretsiz planımı alacak on izleyici seçeceğim. Katılmak için aşağıya Flow yazmanız yeterli. Uyarı: öğrenecekleriniz doktorunuzu üzebilir. Size karşı tamamen dürüst olmalıyım. Şimdi paylaşacaklarımı uygulamaya başladığınızda doktorunuzun kafası karışabilir. Hatta şüpheci bile olabilir. Çünkü, çünkü tıp fakülteleri dört yıllık program boyunca beslenmeye yaklaşık on dokuz saat ayırıyor. on dokuz saat. Bu arada ilaç yazmayı öğrenmek için yüzlerce saat harcıyorlar. Doktorunuz kötü biri değil, sadece güncelliğini yitirmiş bilgilerle çalışıyor. Bugün paylaştığım araştırma çok yeni ve devrim niteliğinde. Çoğu doktorun henüz duymadığı bir şey. Şimdi dikkat edin, çünkü yedi numaralı meyve çok güçlüdür. iki bin yirmi üç yılında yapılan bir araştırma, reçeteli ilaçlar kadar etkili olduğunu gösterdi. Ama hiçbir yan etkisi yok. Meyve numara bir, nar, plak avcısı. Dikkatlice dinleyin çünkü paylaşacağım şey hayatınızı kurtarabilir. Nar sıradan bir sağlıklı beslenme çılgınlığı değil. Bu güçlü yakut kırmızısı meyve, en yüksek konsantrasyonda doğal nitrik oksit güçlendiricileri içerir, dünyadaki tüm meyvelerde bulunur. Doktor Dean Ornish'in U C L A Tıp Merkezi'ndeki çığır açıcı çalışması, şiddetli arter tıkanıklığı olan seksen dokuz erkek takip edildi. Bir yıl boyunca günde sadece iki yüz kırk mililitre saf nar suyu içtikten sonra Atardamarlarındaki plak sadece büyümeyi durdurmadı ama ortalama yüzde otuz beş oranında azaldı. yüzde otuz beş. Bu adamlar ameliyat adayı olmaktan çıkıp ameliyata girdiler. Müdahalelerinin tamamen iptal edilmesi daha da inanılmazı. Aynı çalışmada nar suyu içmeyen bir kontrol grubu da takip edildi. Aynı dönemde atardamar tıkanıklığı yüzde dokuz oranında arttı. Gruplar arasında yüzde kırk dörtlük bir fark var, neredeyse yarısı. Basit bir günlük alışkanlık, potansiyel kalp krizi kurbanlarını ayırıyor hayatlarını geri kazanan adamlardan. İşte tam olarak böyle işliyor. Narın içindeki eşsiz polifenoller, punikalaginler olarak adlandırılır. Damar duvarlarının derinliklerine nüfuz ederler ve tehlikeli tıkanıklıklara neden olan kalsiyum birikintilerini ve oksitlenmiş kolesterolü parçalarlar. Bu, tüm damar sistemine mikroskobik bir temizlik ekibi göndermek gibi bir şey. Ama çoğu insanın gözden kaçırdığı kritik nokta şu: saf, şekersiz nar suyuna ihtiyaç vardır. Süpermarketlerde satılan şekerli kokteyller değil, yüzde yüz saf, soğuk sıkım meyve suyu arayın ya da daha iyisi çekirdekleri bütün olarak yiyin. Kahvaltıyla birlikte günde sadece yüz yirmi mililitre ile başlayın. İki hafta içinde enerjinizde bir değişiklik fark edeceksiniz. Bir ay içinde bacaklarınızdaki o ağırlık hissi ortadan kalkacaktır. Denver'lı altmış yedi yaşındaki muhasebeci Mark, narın kendisine kırk yaşında sahip olduğu enerjiyi geri verdiğini söyledi. Meyve numara iki, karpuz, doğal Viagra. İşte beyler, işler burada ilginçleşiyor. Karpuzun içinde L-sitrülin adı verilen bir madde bulunmaktadır. Kan dolaşımında doğrudan L-arginine dönüşen bir amino asit. Peki ya L-arginin? İlaç şirketlerinin o küçük mavi hapları sentezlemek için kullandığı bileşik tam olarak budur. Texas A ve M Üniversitesi'ndeki araştırmacılar şaşırtıcı bir şey keşfetti. Karpuzun içindeki sitrülin maddesi damar genişlemesini yüzde elliye kadar artırabiliyor. Tüketimden sadece otuz dakika sonra. Ancak ilaçların aksine sadece genital bölgede değil tüm vücutta etkilidir. Bir düşünün. Karpuzun her lokması damarlarınızı genişletiyor. Kalbinize binen baskıyı azaltır ve besin ihtiyacı olan kasları oksijenle doldurur. Özellikle bacak dolaşımı için etkilidir. Maraton koşucularının onlarca yıldır gizlice karpuz suyu içmelerinin nedeni budur.
Florida Eyalet Üniversitesi'nden Doktor Arturo Figueroa bir keşifte bulundu. altı hafta boyunca her gün karpuz yiyen erkekler, kan basınçlarının ortalama dokuz sistolik puan ve beş diastolik puan azaldığı görüldü. Reçeteli ilaçlarla karşılaştırılabilir sonuçlar. Anahtar, kabuğa yakın olan beyaz kısmını yiyin. Sitrülin konsantrasyonunun en yüksek olduğu yer burasıdır. Günde iki su bardağı taze karpuz, tercihen sabahları. Nitrik oksit üretimi doğal olarak daha düşüktür. elli sekiz yaşındaki mühendis Tom her sabah karpuz yemeye başladı. altı hafta sonra karısı ona spora başlayıp başlamadığını sordu. Çünkü enerjisi ve ruh hali tamamen değişmişti. Meyve üç, hafızanın koruyucusu olan koyu renkli meyveler. Yaban mersini, böğürtlen, ahududu. Bunlar sadece kahvaltının süsü değil. Harvard Tıp Fakültesi tarafından yirmi yıldır yürütülen hemşirelerin sağlık çalışması ve on altı bin kadının katıldığı, haftada üç kez çilek yiyenlerin daha fazla meyve yediğini buldu. Bilişsel gerileme yüzde kırk daha azdı ve yüzde otuz iki daha iyi damar sağlığı. Sır mı? Meyvelere koyu rengini veren bileşikler olan antosiyaninler. Bu moleküller kan-beyin bariyerini geçebilecek kadar küçüktür. Nöronları besleyen hassas kılcal damarları korumak. Beyin dolaşımı düzelince her şey değişiyor. Hafıza keskinleşir. Tepkime süresi hızlanır. Seni yaşlı hissettiren o zihinsel karışıklık mı? Yok olmak. Ama meyveler bundan daha da sıra dışı bir şey yapar. Damarların endotel tabakasını güçlendirirler. Nitrik oksit üreten iç duvar. King's College London'da yapılan bir araştırma inanılmaz bir şeyi ortaya koydu. Günde sadece bir bardak yaban mersini kan dolaşımı kaynaklı genişlemeyi artırıyor. Damar sağlığının bir ölçüsü. Sadece bir ayda yüzde altmış sekiz. Bunu kimse size söylemiyor. Dondurulmuş meyveler genellikle taze olanlardan daha etkilidir. Olgunluklarının zirvesinde toplanıp hemen dondurulurlar. Bu sayede maksimum antosiyanin içeriğinin korunması sağlanır. Sabah rutininize bir avuç ekleyin. Smoothie, yulaf ezmesi veya sade. Eğer hala benimleyseniz yorumlara Berry Power yazın. Böylece dolaşımınızı dönüştürme konusunda ciddi olduğunuzu anlarlar. Çürümeyi normal kabul etmeyi reddeden erkeklerde oluşan bir topluluk oluşturalım.
Meyve dört, narenciye meyveleri kan damarlarını güçlendiriyor. Damarlarınız sürekli saldırı altındadır. Serbest radikaller, iltihap, yüksek kan şekeri, hepsi atardamarlarınızı zayıflatmaya ve sertleştirmeye çalışır. Ancak turunçgiller buna iki kat daha güçlü bir şekilde karşılık veriyor. C vitamini ve hesperidin ve naringenin adı verilen eşsiz flavonoidler. Beslenme dergisi çığır açan bir araştırma yayınladı. Günlük olarak turunçgil meyvesi tüketen erkeklerin atardamarlarının yüzde kırk üç daha esnek olduğu görüldü ve ekstremitelerde yüzde yirmi yedi daha fazla kan akışı. Bu daha sıcak eller ve ayaklar anlamına geliyor. Daha iyi yara iyileşmesi ve evet, en önemli alanda daha iyi performans. Ama aklınızı başınızdan alacak kısım burada başlıyor. Genellikle soyulan o beyaz, lifli kısım mı, kan dolaşımını hızlandıran bileşiklerin yüzde yetmişi burada gizlidir. Meyvenin en güçlü kısmını atmayı bırakın. Florida Üniversitesi'nde yapılan bir araştırma şaşırtıcı bir şey ortaya çıkardı. Günde dört yüz yetmiş mililitre taze sıkılmış portakal suyu için, hazır portakal değil, reçeteli A C E inhibitörleri kadar etkili bir şekilde kan basıncını düşürdü. Hafif hipertansiyon vakalarında. Bostonlu yetmiş bir yaşındaki emekli doktor, Doktor Robert, sabah rutinine greyfurt eklemeyi önerdiğimde şüpheci davrandı. Üç ay sonra kardiyoloğu ilaçlarını yarıya indirdi. Tam olarak söylediği sözler şuydu: otuz yıl önce bilmeliydim. Gününüze taze limonlu su ile başlayın. dört yüz yetmiş mililitre ılık suya yarım limon. Kanı doğal olarak alkali hale getirir, sulandırır ve kahvaltıdan önce bile dolaşımı harekete geçiriyor. Meyve numara beş, siyah üzüm, Fransız sırrı. Fransız paradoksunu duydunuz mu? Fransızlar zengin yiyecekler yerler. Ama Amerikalılara göre kalp hastalıklarına yakalanma oranları yüzde kırk daha az. Bilim insanları sırrı keşfetti. Siyah üzümün özellikle kabuğunda ve çekirdeğinde bulunan resveratrol. Cornell Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma olağanüstü bir şeyi ortaya koyuyor. Resveratrol sadece damarları korumakla kalmıyor. Ancak hücresel düzeyde yaşlanmayı tersine çeviriyor. Kalori kısıtlamasıyla aktive olan uzun ömür genleri olan S I R T bir genlerini aktive eder. Ama aç kalmadan. Bu devrim niteliğindedir. Çekirdekli siyah üzümü bütün olarak tüketmek, şarap içmekten on kat daha fazla damar koruması sağlıyor. Tohumlar O P C, oligomerik proantosiyanidin içerir. Damar duvarlarını güçlendiren bileşikler ve plak oluşumuna yol açan mikro yırtılmaları önlerler. yedi bin beş yüz erkek üzerinde yapılan bir İspanyol araştırması şok edici bir şey ortaya çıkardı.
Her gün üzüm yiyenlerde sertleşme bozukluğunun yüzde elli daha az olduğu görüldü. yüzde otuz daha fazla atletik performans. Araştırmacılar şaşırdılar. Zira yüzde on ile on beş arasında bir iyileşme bekliyorlardı. Chicago'lu altmış dört yaşındaki satış elemanı Jerry, her öğleden sonra bir su bardağı siyah üzüm yemeye başladı. Kronik bacak krampları iki hafta içinde ortadan kalktı. Uzun satış görüşmelerinde enerjisi hiç azalmadı. Eşi, adamın on yaş daha genç göründüğünü belirtti. Profesyonel ipucu, ferahlatıcı bir atıştırmalık için üzümleri dondurun. Bu, bileşiklerin daha yavaş salınmasını sağlar. Gün boyunca dolaşımın artışını uzatır. Meyve numara altı. Elmalar, kolesterolü düşüren meyveler. Günde bir elma sadece güzel bir söz değil, bilimsel olarak kanıtlanmış bir ilaçtır. Ohio State Üniversitesi'ndeki araştırmacılar inanılmaz bir şey keşfettiler. Günde bir elma yemek, oksitlenmiş L D L'yi, gerçekten tehlikeli olan kolesterol, azaltır. Sadece dört haftada yüzde kırk. Ama elmalar bundan daha da etkileyici bir şey yapıyor. Kan hücrelerinin birbirine yapışmasını önleyen bir flavonoid olan kuersetin içerirler. Bu doğal antikoagülan etki felç riskini yüzde elli ikiye kadar azaltıyor. Finlandiya'nın yirmi sekiz yıllık araştırmasına göre elma kabuğundaki pektin bağırsaklarda kolesterole bağlanır ve atardamarları tıkamadan önce onu vücuttan dışarı atar. Orta boy bir elmada dört gram bu güçlü lif bulunur. Mağazalarda satılan çoğu lif takviyesinden daha fazla. Florida Eyalet Üniversitesi'nden Doktor Bahram Arjmandi elmaları mucize meyve olarak nitelendirdi. Yapılan araştırmanın sonucunda şaşırtıcı bir şey ortaya çıktı. Günde iki elma, altı ayda L D L kolesterolü yüzde yirmi üç oranında düşürdü. Birçok statin ilacından daha iyi sonuçlarla ve hiçbir yan etkisi yok. Sorumlu bileşik olan ursolik asit elmanın kabuğunda bulunur. Ayrıca kas kütlesini artırır ve kas atrofisini azaltır. Iowa Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bunun I G F bir ve insülin hormonlarını uyardığını keşfettiler. Her ikisi de kas gelişimi ve yaşlandıkça gücümüzün korunması için gereklidir. Bu, elmanın sadece atardamarları korumadığı anlamına geliyor. Ama aynı zamanda fiziksel güçlerini de koruyorlar. Ailesinde kalp hastalığı öyküsü bulunan elli beş yaşındaki öğretmen Michael, Statin alma ihtimaliyle karşı karşıyaydı. Bunun yerine günde iki elma yemeye karar verdi. altı ay sonra kolesterolü normale döndü. Tansiyonu on beş derece düşmüştü ve hiç çabalamadan beş buçuk kilo vermişti. Kritik nokta, mümkün olduğunca organik ürünler satın alın. Geleneksel elmalar tüm meyveler arasında en yüksek pestisit kalıntısına sahip olanlardır ve bu kimyasallar korumaları gereken kan damarlarına zarar veriyor. Meyve numara yedi, kivi, unutulmuş mucize. İşte hiç kimsenin bahsetmediği meyve. Ama herhangi bir ilaçtan daha fazla hayat kurtarabilir. Kivi pek etkileyici görünmüyor ama dolaşımı iyileştiren bileşiklerin mükemmel kombinasyonunu içerir. Oslo Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tıp camiasını şoke eden bir keşifte bulundu. Günde üç kivi kanın pıhtılaşma faktörlerini yüzde yirmi sekiz oranında azaltıyor ve trigliseritleri sadece yirmi sekiz günde yüzde on beş oranında düşürdü. Bu sonuçlar reçeteli kan sulandırıcıların sonuçlarına eşit veya daha üstündü. Kanamanın tehlikeli riskleri olmadan. İşte kivi meyvesinin devrim niteliğinde olmasının nedeni. Dolaşım için gerekli üç elementi bünyesinde barındıran tek meyvedir. C vitamini, portakaldan daha fazla. E vitamini, meyvelerde nadir bulunur. Ve K vitamini ki normalde sadece sebzelerde bulunur. Bu üçleme sinerjik bir şekilde hareket ediyor. Kan damarlarını onarmak, iltihabı azaltmak ve kan akışını optimize etmek. Ama asıl sır kivide bulunan aktinidin adı verilen eşsiz bir enzimdir. Tehlikeli pıhtıları oluşturan protein olan fibrini parçalar. Kivi yemek, potansiyel tıkanıklıkların size zarar vermeden önce ortadan kaldırılması anlamına gelir. Yüksek tansiyonu olan seksen beş erkek üzerinde yapılan Yeni Zelanda araştırması inanılmaz bir şey ortaya çıkardı. Günde üç kivi, reçeteli ilaçlardan daha fazla tansiyonu düşürüyor. Sadece sekiz haftada. Baş araştırmacı olayı şöyle anlattı. Şimdiye kadar incelediğim en önemli doğal müdahale. kırk dokuz yaşındaki yönetici James hafif bir felç geçirdi. Nöroloğu hemen kan sulandırıcı ilaçlar yazdı. James öncelikle doğal yöntemleri denemek için otuz gün süre istedi. Her sabah üç tane kivi yiyordu. Takip testlerinde kan akışında yüzde kırk oranında iyileşme görüldü. Doktoru konuşamadı. Kivi ile ilgili püf noktası, bunları derileriyle birlikte yiyin.